Fuarla alakalı düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Açıkçası Giresun'da böyle bir fuar olduğunu bilmiyordum. İlk defa geliyorum ve güzel yani pek çok yayın evi burada, önemli yayın evleri. Benim de okumayı tercih ettiğim uzun yıllardır. Bayağı da ilgi var gibi görünüyor. Birazdan sevdiğim bir yazar olan Bahar Eriş'in imza gününe gideceğim mesela. O yüzden mutluyum yani.
Dördüncüsü düzenlenen bu kitap fuarıyla alakalı düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Vallahi Giresun için bunlar güzel projeler. Güzel bir etkinlik. Çocuklar da bundan güzel faydalanıyor. Aileler için de çocuklar için de güzel bir gün geçiriyoruz.
Teşekkür ederim.
Devamını bekliyoruz.
Giresun'da dördüncüsü düzenlenen kitap fuarı hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Giresun için çok önemli ve güzel bir uygulama. Yani çocuklar için olsun, büyükler için olsun herkesin faydalanabileceği bir sergi oluyor diyeyim.
Giresun'umuzun tarihi ve coğrafi olarak zaten çok güzel bir şehir. Karadeniz'in incisi ve böyle kültürel şeylerin olması bizler adına çok önemli. Çünkü gençlerimiz şu gördüğünüz gibi benim oğlan da kitaplara bakıyor. Böyle kitapların olması, yazarların olması bizler için kültürel aktivite olarak çok güzel bir şey. Giresun'umuza açıkçası da yakışıyor böyle şeyler. Biz her zaman destekliyoruz. Bu tür etkinliklerin daha çok olmasını istiyoruz. Bizler için çok güzel bir şey bu organizasyon.
Kitap fuarı hakkındaki düşüncelerini bizimle paylaşır mısın?
Öncelikle bu kitap fuarı çok güzel. Birbirinden değişik tarih şeyleri görüyorum. Ben daha çok böyle tarih kitaplarını sevdim açıkçası. Bir de elimdeki bu kitap da aslında sevdiğim bir yazarın kitaplarından birisidir. Şermin Yaşar'ın kitaplarından birisi. Tarih kitaplarından da mesela Tozkoparan İskender kitaplarından birisini aldım. Tarih kitaplarından seçemediğim de var. Mesela Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman gibi.
Kitap fuarı hakkındaki düşüncelerini bizimle paylaşır mısın?
Bence çok güzel bir yer. Sürekli olsa bütün kitaplarımı bence buradan alayım ben. Çünkü buradaki kitaplar benim tarzımda.
Severek okuduğun bir yazar var mı?
Ben buradan Yusuf Dursun'un Çanakkale Savaşı'nı almıştım. Bitirdim. Şimdi Bilge bir diğer bir yer var. Oraya verdim.
Çok güzel bir çalışma. Başta Aytekin Başkan olmak üzere emeği geçenleri kutluyorum. İstiyorum ki çok daha geniş Türkiye ve dünyaya mal olmuş yazarlar gelsin. Ama biraz daha konsepti farklı olabilir. Bizim için çok güzel bir çalışma. Bütün standları geziyorum hemen hemen. Genelde tarih ve tarih yazarlarıyla ilgileniyorum. Bugün de çok kalabalık var.
Çocukların yoğun ilgisi var. Amacına ulaşmış gibi gözüküyor. Artan bir potansiyelde devam etmesini de diliyorum. Onun için tekrar teşekkür ediyorum. Daha da kapasitesi genişler diye düşünüyorum.
Gerek yetişkinler gerek çocuklar için çok güzel bir etkinlik. Hem bizim aradığımız kitapları bulmamız, çocuklarımızın istedikleri güzel bir etkinlik çocuklar ve bizler için.
Bir sürü yayın evi var ama benim istediğim kitabı bulamadım bir tane. Eksikler de var yani yine. Bir de Beyza Alkoç'un ben tekrardan buraya gelmesini isterdim. Beyza Alkoç yazarın.